Oy bari yemek yiyeyim. Hop, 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 hop. Tamam. Aa, aklıma bir şey geldi aslında. Abimin evini soyabilirim. Tamam, kılıcımı alayım. Oy. Abi.
Hı.
Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi ya. Ben de bir... Neyse ben üst kata gitmem lazım. Yeni çatı yaptırdım biliyorsun.
Tamam dur. Attım. Oo, bu kes. Bunu soyabilirim bence ya. Evet soyalım. Neyse. Hadi ben de alıp gel.
Ayberk gel şuradan meyve sana meyve suyu getir şuradan.
Baş. Ne? Tamam.
Ben kapı bir tek benim netherite kazmamla açılır.
Tamam getiriyorum dur. Abi hayırdır? Oo, nerede abi?
Neyler?
Meyve suyu ver.
Şuraya bırak gel.
Meyve suyu. Meyve suyu yok ki bende.
Boş ver al.
Acaba acaba soyabilir miyim? Bilmiyorum ki. Soyarım ya soyarım. Abi ne yapıyorsun?
Girme oraya, çık.
Tamam ben gidiyorum.
Ben bir yapmışım.
Ha. Bu hapsi hapsi.
Bak gördüm elması.
Ay bari vereyim. Hı. Ana yatayım dur bari. Oo. Dım. Oo, oo. Şimdi abimin elmaslarını soyabilirim. Ana bende kazma yok ki. Abim uyuyordur ya. Boş ver. O uyuyor zaten.
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Aa, uyuyor.
Nam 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 nam.
Orada uyuyor.
Nam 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 nam.
Şimdi abi bunu yapacağım.
Nani nani nani. Nani nani
Olamaz.
nani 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 nani.
Yaptım. Oho.
Nani Nani vıttır vıttık vıttır vıttık vıttır vıttık.
<laughs> Bu nasıl bir lan?
Lan hangi hanginiz geldi lan hamsiler? Bu evi soyamazsınız. Nani nani nani. Lan niye uyanmıyor bu Berkay? Nani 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 nani. İyuu.
Dım.
Nani nani. İyuu.
Tamam neyse gideyim.
Ayberk!
<laughs> Abi.
Lan gel lan buraya. Allah hamsi style. Allahu Ekber.
Dım. Abi. Olamaz.
Vıttır vıttık adamlar. Vıttır vıttık adamlar. Vıttır vıttık adamlar. Adam sandık çıktı.
O. Alo, ne oldu?
Alo Ayberk, sen niye benim evimi soyuyorsun lan hamsi?
Ya kapat ya.
Seni bulacağım oğlum.
Ya ya benim telefonumda Nokia kimse yazdığını görünmüyor ki. Bu nasıl Nokia? Ben başkandım doğru, hemen başkanlık yerine gitmem lazım. Aa şurada ev var. Hemen oraya gitmem lazım.
Tüm tırcılar dikkatle dinleyin. Ayberk'i nerede görürsünüz yakalayın.
Lattım.
Tüm tırcıların dikkatine. Tüm tırcıların dikkatine. Ayberk görürseniz hemen yakalayın ve hapishaneye atın.
Hemen şuraya yazmam lazım. Ben burada bekleyeyim.
Hayır da bilsem götürürüm.
Kimse geliyor mu bakayım az. O geliyor. Hemen bir yere saklanmam lazım. Şuraya gizli yer açmam lazım. Oho.
Evet, bu evin kapısını falan kırın gençler.
Olamaz. Geliyorlar.
Haydi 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 haydi.
Olamaz, geliyorlar.
Kapıyı kırdık arkadaşlar. Her yeri didik didik arayın. Ayberk burada bir yerde olabilir.
Hemen yukarıdan kaçayım.
Dikkatli arayın her yeri arkadaşlar. Buldum buldum. Öldürün onu, öldürün, hapse düşecek. Kimse patronun evini soyamaz Ayberk.
Hemen kaçmam lazım.
Annenin evine de bakalım. Evet, annemin evine kaçmış olabilir Ayberk. Neredesin lan? Şuraya buraya bakalım bir de. <gasps> Burada bir yer
Hayır. Olamaz, ben hemen evime saklanacağım.
Kaçtı, kaçtı. Dikkat, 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 dikkat. Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Ayberk Çelenk bulunduğu hapishaneden kaçmıştır. Onu görenler lütfen ilk ihbar hattımız on bin, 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 o, o WhatsApp hattına ulaşabilirler.
Hemen abimin evine kaçayım.
Vihu!
Attım. Oh.
Ayberk'in evine de bakın, Ayberk'in evine de bakın. Tamamdır, Ayberk'in evine de bakılıyor. Burada hiçbir bir şey yok.
Ben
Buralar temiz gibi gözüküyor. Bir de patron ne yapacağız? Ayberk'i bulun, Ayberk'i bana bulun. Nereye kaçmış olabilir?
attım.
Bir de benim evime bakın bakalım. Tamamdır patron. Ay, nı, nı, dıt, dıt. Dedektör ötüyor. Dıt, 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 dıt. Buldum. Her çabuk eve tuvaletini sarın. Nereye kaçacak?
<laughs> Şimdi kendi evimde bir yere saklanacağım.
Çabuk kendi evine kaçmış olabilir. Kapıları kırın, her yeri kırın. Ayberk'i bulun. Dikkatli olun, Ayberk her yere saklanmış olabilir. Dikkat edin. Bir de buralara bakalım.
Aa! Aa!
Sakın Ayberk kaçamazsın Ayberk.
Aa! Koş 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 koş. Oh, oh. Öldürdüm. Hemen koş. Lan! Attım. Evet.
Ayberk her yerde olabilir. Dikkatli olun. Her yeri, her yeri arayın, her yeri arayın. Dikkatli olun. Her yere bakın, her yere bakın, her yere bakın, her yere bakın. Bir yere kaçmış bu.
Aa!
Ah! Gördüm seni.
Tırcılar!
Tırcıları beni. Tırcılar tık. Ulan Ayberk. Ulan Ayberk sen nasıl benim evimi soyarsın?
Abi bir şey yapmadım ki ben. Skibidi tuvaletine hemen git. Skibidi tuvaletine evine git. Skibidi tuvaletine.
Çünkü bir tuvalet sana yardım edemez.
Eder, ben onun arkadaşıyım. Sana aslında söylemedim.
Hayır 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 hayır. Çiki dop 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 yes yes. Çiki dop.
Arkadaşım geliyorum.
Gelme, içimde boklar var.
Aa!
Aa!
Tuzağıma. Ayberk sessiz ol.
Tamam.
Hey skibidi tuvalet, burası neden bu kadar kırık? Hayır oraya bakma. Seni yerim. İçini yerim. Öldü.
Bu burada bitmeyecek abi. Bu burada bitmeyecek.
Ey Ayberk.
Hemen.
Lan bunda meşale var.
Oh. Oh be.
Ayberk neredeysen çık ortaya Ayberk. Yeter. Gerçek yüzümü gösterme vakti geldi galiba.
Ah! Koş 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 koş. Attım. Koş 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 koş. Geliyor abim. Koş. Geliyor.
Ayberk.
Güvenlikli ev, güvenlikli ev, güvenlikli ev. Yes ya yes. Oh. Buraya gelemezsin abi. Kırılmaz. Aa! Kırılmazlar ki. Of. Of.
Neredesin? Where are you? Where are you? Ne ya? Where are you? Nereden çıktı?
Abi.
Hapishaneye düştü. Ayberk mahkemeye çıktın. Neden benim evimi soydun? Çabuk söyle.
Borcum vardı ve ben sana, sen bana borcunu ödedin önceki videoda, ben senden borcu alacağım diye ödemeye, ödeyemeyeceğim diye oradan yaptım.
Peki ya ben senin borcunu ödedim. Fakat bana borcunu ödemene gerek yok ki. Ben sana benim borcumu ödemeni mi istersin? Bana vurursan daha fazla hapis cezası yersin. Tamam mı?
Abi vurma, vurma.
Bak kaçarsan şu an çocuklar aşağıda seni bekliyorlar. Bekliyor. Kapının önünde her yerde. Seni yerim. Hapse atılmak istemiyorsan çabuk elmasını yerine koy.
O zaman borcumu vereceksin.
Ben sana ne, ben senden ne borç aldım? Söyle bakayım.
Ben senden borcu alacağım, geri ödeyeceğim diyorum. Bu borcu sen bana borcunu verdin, ben sana geri vereceğim onu. Ödeyeyim bir geri bulacağım.
Sen benden borç isteyebilirdin. Neden borç istiyorsun? Araba mı alacaksın?
Evet, bir tane beş yüzlük araba var. Benim de üç yüzlük var.
Tamam, bana geri ödeyeceğin takdirde seni serbest bırakırım.
Tamam.
Geri ödeyeceksin.
Gel sarılalım.
Evet.
Ya çek içimden ya.
<laughs> Ben gidiyorum.
Tamam git. Daha mahkemeye çıkartılmak istemiyorsan dediklerimi yap.
Yine araba alacağım. Yes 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 yes.
Ne oldu benim bok evime neden kim geldi?
Kel Mahmut ne yapıyorsun? Lan Kel Mahmut bu nasıl ev? <laughs> Evin içine girilmiyor Kel Mahmut.
Abi kapıyı yanlış yapmışım bir saniye. Bok evimde ne? Evet bunun bok evinde ne arıyoruz biz ya?
<laughs> Bir şöyle şöyle. Ay dokunmak istemiyorum.
Ay ay.
Yapış yapış.
Çık çık çık. Iy, bok kokuyor.
<laughs> Çıkamıyor.
Iy, bok kokuyor.
<laughs> Abi. Çıkar mısın?
Senin evinin yarasa yapmasınız.
Lan yarasalar gidin.
Evet bunlar çok hızlı içime girdi.
Ah. <laughs> Az önceki sesi duydun mu?
Ay canım.
Ya bir ya söylemesen şunu şaşırırım ya. Aa burada benim elmasım varmış.
Elmas mı?
Abi sana borcumu geri ödeyeceğim benim. Versene.
Ben senden bir şey almadım ki vereyim.
Ah.
Evet sana hediye getirdim. Al.
Biraz. Ne? Buranın içinde mi? Nerede?
Elmas kılıcımı sana hediye ediyorum Ayberk'cim. Sana elmas kılıcımı satarsan al paran olabilir.
Tamam.
Tamam ben Kel Mahmut'u bir bizi çaya çağırdı.
Ya U F O bize gelsin ya.
Gel gidelim, nesi varmış bir öğrenelim, derdi varmış derdi.
Tamam. Ya abi bu ne ya? Bu nasıl ev?
Gel gel dikkat et bir yere sürünme. Ana ana ana. Ay, ay, ay.
Ah.
O tahta blok var.
Abi.
Evet çabuk şu tahta bloğun üzerine çık.
Oh. Bir şey oldu mu abi bu yanlışlıkla?
Yok.
Şu yatağa atla. <laughs>
Ayberk yatağa dokunsana.
Ay.
Sizin kurabiyeniz.